Her yer bomboş.
Burası çok kötü. Burada içinden koyuyorum.
Kahve lant. Şu an terk edilmiş gibi. Buralar. Yazın burası insan kaynıyor. Şu an terk edilmiş gibi. Tabii açık olan yerler de var ama marketler falan açık. Ama yine de terk edilmiş şehir gibi. Hayvanlara kaldı. Doğayı insanlar kirletiyordu ve mahvediyordu bence. Ee, özüne döndü doğa. Hayvanlara kaldı. Kuşlar, bir sürü hayvan çeşitleri farklı farklı ortaya çıkmaya başladı. Bu güzel bir şey. Demek ki insanlar doğanın dengesini bozuyormuş. Bunu anladık.
Fuck the princess, I'm a king. Let on a kiss in my ring.
Ha?
Tosba.
Tosbağa çantada.
Fuck the princess, I'm a king.
Maril Otel. Maril Report Otel. Migros kapalı kızlar.
Ama bunlar niye açık değil?
Bilmiyorum ki. Market açık değil mi? Açık açık. Şeyi kapatmış sadece. Şu panjurlarını kapatmış.
Ah, ne yapıyor?
İnternetle alakalı bir durum olabilir. <laughs>